Tarımsal girdi endeksi artmış ama tarım ürünleri üretici fiyatları da onun altında bir rakamla artmış. %104 artmış. Ama enflasyon tarım gıda enflasyonu %78 olmuş. Yani şöyle bir şey var. Bir, girdi endeksleri sizin yüksek maliyetle üretmenizi emrediyor. Ama siz o girdi endekslerinden 40-50 puan düşük bir üretici fiyatına sahipsiniz. O da olmuyor. Siz yine 30-40 puan piyasa faizine göre daha ucuz mal satıyor. Yani şu anlama geliyor. Siz neredeyse 80 birim, 80 birim çiftçi olarak zarardasınız. Bu TÜİK Bey'e göre. Bunun anlamı bu. Yani sizin maliyet unsurlarınız %150'nin üstünde artıyor. Üretici fiyatınız, yani ürettikten sonra ürünün fiyatı %104 artıyor. Ama siz diyorsunuz ki enflasyon %78 olacak, ben marketlerin başına basacağım, fiyatları sabitleyeceğim falan diyorsun. Ya bu artık bu domino etkisinin 5 yıl önce yazmıştım. Bu domino etkisinin önüne geçmeniz mümkün değil. Artık başka bir şey yapmanız gerekiyor. O başka bir şey, tarım ürünleri piyasasını kendi başına bırakmışsınız. Artık bundan sonra bu kaotik ortamdan sistem kendini çıkaramaz kendi başına. Dünyanın hiçbir yerinde de çıkarmamıştır.